Efendim koronavirüste sona geldik ama şimdi de maymun çiçeği virüsü söz konusu, dünyada etkili oluyor. Şu an henüz Türkiye'de gözükmedi. Konuyla alakalı Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun açıklamalarda bulundu.
Dünyanın gözü kulağı maymun çiçeği virüsünden gelecek haberlere çevrildi. Su çiçeğine benzerliğiyle dikkat çeken hastalığın görüldüğü ülke sayısı giderek artmaya devam ediyor. Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, herkesin yakından takip ettiği virüs hakkında açıklamalarda bulundu.
Monkeypox yani maymun çiçeği virüsü hastalığı, bu şu anda İngiltere'de yaklaşık on vakada, İspanya'da yaklaşık beş altı vakada, Portekiz'de de gene benzer sayıda vakada, Amerika ve Kanada'da görülmeye başlanmış sporadik vakalar, yani bunlar birkaç kişide görülmüş vakalar. Bunlar aslında maymundan geçen bir virüs, maymundan insanlara geçen bir virüs ve insanlarda hastalık yapan bir virüs.
Şu anda özellikle çocukları etkilediğini kaydeden Coşkun, vakaların takip edilmesi gerektiğini belirtti.
Ee, bildiğimiz çiçek hastalığı gibi. Ee, şu anda erişkinlerde herhangi bir sıkıntı yapmıyor ama özellikle çocuklara geçtiği, bu on on beş vakanın özellikle çocuklarda olduğu, çocuklarda şu ana kadar da ölüm bildirilmemiş. E, fakat takip edilmesi gereken bir vaka. E, çünkü e, biliyorsunuz koronavirüs de böyle tek bir vakadan başladı, ondan sonra yayıldı. Fakat şu anda e, maymun virüsü, maymun çiçeği virüsü hastalığının e, çok bir pandemi yapacağını düşünmüyor otoriteler ama yine buna rağmen takip ediliyor.
Coşkun şu anda bir pandemi tehlikesi olmadığını da altını çizdi.
Ee, özellikle Afrika'da bunun kökeni, Afrika'ya olan seyahatlerle e, başka kıtalara da taşınabileceği düşünülüyor ama şu anda bir pandemi tehlikesi yok. Birkaç vaka sadece dünya üzerinde ama yine de Dünya Sağlık Örgütü e, maymun çiçeği virüsünü yakından takip etmektedir.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medyadan yaptığı açıklamalarda virüsün Türkiye'de görülmediğini ifade ederek bir pandemi tehlikesi beklenmediğini açıkladı.